Merhaba, bugün harika bir tost tarifimiz var. Mis gibiden Fransız tostu. Çok lezzetli bir tarif bu tarif. Ee, o yüzden mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir kasenin içerisine yumurtaları kırıyoruz. İçine birazcık süt koyuyoruz. Eğer iki yumurtaysa iki yemek kaşığı süt gibi. Baharat koyabilirsiniz. İstediğiniz baharat olabilir. Ben kekiği çok yakıştırıyorum bu tosta. Kekik, tuz, karabiber ekleyebilirsiniz. Ve bir çırpma teliyle iyice karıştıracağız. Yumurtalı karışımımız hazır gördüğünüz gibi. Kenara alıyoruz bunu. Şimdi ekmeklerle işlem yapacağız. Ekmekler mutlaka jumbo olsun. Yani büyük boy tost ekmeği kullanın. Eğer küçük kullanacaksanız da benim gibi üçgen bölmenize gerek yok. Ben büyük kullandığım için daha güzel gözüksün diye üçgen böldüm. Ee, kenarlarını alıyoruz. O hani sert ve koyu kısımlarını güzelce kesiyoruz ince ince. Onları sonrasında rondodan geçirip köfte içinde kullanabilirsiniz. Atmayın sakın. Ardından bir dilim kaşar, bir dilim jambon, bir dilim daha kaşar koyarak güzelce kapatıyoruz tostu. Ve ikiye bölüyoruz. Böyle gördüğünüz gibi üçgen. Ve her tarafını gelecek şekilde iyice çekmesini sağlıyoruz yumurtalı karışımın. Üzeri falan ayrılabilir, hiç önemli değil. Zaten tavada koyduğunuzda düzgünce koyun. Kaşar eridiğinde o iki ekmek birbirine yapışacaktır. Güzelce çekti yumurtalı karışımı. Diğer tostlarınız için de aynı şeyi yapın. Bu, e, tarifte yaklaşık, e, altı tane üçgen küçük tostunuz çıkıyor. E, şimdi pişireceğiz. Tavaya zeytinyağını alın. Birazcık da lezzet vermesi için mutlaka tereyağı koyun. E, ben zeytinyağı kullandım. Dilerseniz siz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. E, ardından ekmeklerimizi güzelce diziyoruz. İki tarafı da nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Sonra dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Kısık ateşte pişirmeye dikkat edin. Yavaş yavaş pişsin ki içindeki kaşarlar da güzel güzel erisin. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için de kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.